Bacaklarını güçlendirmek için hangi aktiviteleri seversin? Belki birlikte bir hobimiz olabilir.
Tabii ki, hadi bunu çocuklara da anlatalım. Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Penguen Arnold. Bugün size otururken bacak kuvvetinizi nasıl geliştirebileceğinizi anlatacağım. Bir gün buzda kayarken fark ettim ki bacaklarım daha güçlü olmalıydı. O günün akşamı Penguen kasabasındaki diğer penguenlere bacaklarını güçlendirmenin ne kadar önemli olduğunu anlattım. Arkadaşlar, dedim, bacaklarımız sizce de güçsüz değil mi?
Evet Arnold, sana katılıyorum. Geçenlerde ben de buzda kayarken bacaklarımın çok güçsüz olduğunu fark ettim. Bizlere bacaklarımızı nasıl güçlendireceğimizi anlatır mısın?
Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte biz penguenlerin bacaklarını güçlendirmeyi öğreneceğiz. Biz penguenler çok iyi yüzücülerdir ve bu yetenekleriyle ünlülerdir, öyle değil mi? Şimdi penguenlerin bacaklarını güçlendirmek için bir oyun oynayalım. Haydi hep birlikte durmadan yerimizde zıplayalım. Zıplarken bacaklarımızı yüksek kaldıralım, sanki kar üzerinde kayıyormuşuz gibi. Bir diğer egzersizimiz de penguen dansı olsun. Ayaklarınızı bir araya getirin ve bir sağa, bir sola sallanarak müziğe uygun bir şekilde hareket edin. Bu, penguenlerin bacaklarını güçlendirmek için eğlenceli bir yol. Son olarak, yerde otururken bacaklarınızı öne doğru uzatın. Parmak uçlarınıza dokunmaya çalışarak bacak kaslarınızı çalıştırabilirsiniz. Unutmayın, penguenler bacaklarını güçlendirmek için eğlenceli oyunlar oynarlar. Siz de bu basit egzersizleri yaparak penguen gibi güçlü bacaklara sahip olabilirsiniz. Hadi beraber hareket edelim ve eğlenceli bir gün geçirelim.